Merhabalar, 3-4-5 yayınlarının ÖSYM tadındaki sorularla bir başlayalım. Şimdi ilk sorumuzda bize yoğun tuz içeren bir bataklıkta ne yapıyormuş? Bir hasır, siyah hasır otu varmış ve buna bağlı olarak bir bitkinin tür sayısı değişimini grafik haline bize vermişler. Hasır otu yokken 4, hasır otu varken 10. O zaman bu hasır otu bu bitki türüne çok iyilik yapmış diyebilirim. Peki bu iyilik neden olabilir? Bak, yoğun tuz içeren bir bataklık var. Yani su oranı oldukça az olan bir bataklık var. O zaman bu bitki tür sayısının bu kadar neredeyse 2,5 katı artmasındaki en önemli neden demek ki bu siyah hasır otu bu bataklıkta yer alan suyun azalmasını engellemiş olabilir. Bitkinin daha iyi, daha verimli kullanmış olmasını sağlamış olabilir. O zaman bakalım. Siyah hasır otu gölge yaparak buharlaşmayı azaltırsa evet, bitki tür sayısını çoğaltır. Atmosferdeki oksijeni toprak altına taşıyarak oksijen miktarını artırırsa bitkinin daha fazla artmasına etkili olabilir. Ama fotosentezle ürettiği organik besinleri kökleriyle toprağa aktarmaz. Hiçbir fotosentetik canlı organik besinleri kesinlikle toprağa vermez, kendi için üretir. Cevabımız Ceyhan şıkkıdır. İkinci sorumuza bakalım hemen. Burada yine bir grafik sorusu ve bu grafik sorusunda size bir bilgi vermiş. Bakın burada. Çok önemli. Neden? Size bilgi de diyor ki ne kadar çok yağ varsa o kadar çok enerji var. Ne kadar çok su varsa o kadar az enerji var diyor. Ve grafikte size diyor ki en fazla yağ ve en fazla suya sahip olanları bulunuz. Şimdi ne dedik? Yağ kimde fazla yavrular? Enerjisi fazla olanda. Enerjisi kimde fazla? S'de. O zaman bakın bunlar gitti. İki şık kaldı elimde. Peki su kimde fazla? Enerjisi en az olan da fazla. O zaman enerjisi hangisinin az? N'dir. O zaman SN yani sen, Adana şıkkı cevabınız olur. Üçüncü sorumuza bakalım. Burada mutlaka okumuşsunuzdur. Doğu mercan yılanı özellikle çok renkli, gösterişli, desenli renkleri varmış, öldürücüymüş ve düşmanları bundan korkarmış. Peki bir de farklı bir yılan, kral yılanı varmış ve bu kral yılanı da özellikle bu mercan yılanını taklit ediyormuş. Bakın çok önemli. Özellikle doğada, yabani hayatta bütün hayvan ya da bitkilerde en önemli adaptasyonlardan biridir birini taklit etmek. Dolayısıyla bu taklit yeteneğini nasıl gerçekleştiriyor derseniz, özellikle kötü kokulu, zehirli, öldürücü bir canlıyı fiziksel olarak rengiyle, kokusuyla taklit ediyor. Peki bir bakalım. Mercan yılanı olmayan ekosistemde, bakın dikkat ederseniz taklit kral yılanları da kahverengi taklit yılanları da eşit. Mercan yılanı olan ekosistemde aman Allah'ım taklit kral yılanları azalmış. Aksine kahverengi taklit yılanları artmış. Demek ki kahverenginin bu mercan yılanlarını taklit etme özelliği daha daha fazla diyebiliriz. Buna göre diyor hangisi söylenebilir? Peki bir bakalım. Kral yılanlarının taklit yeteneği onlara nesillerini devam ettirmede avantaj sağlar. Tabii ki sağlar. Neden? Çünkü kral yılanları taklit ettikçe düşmanlarından kurtulur. Peki mercan yılanlarının zehirli olduğunu bilen avcıların morfolojik benzerliklerinden dolayı taklit kral yılanlarına saldırma yüzdesi düşük müdür? Bakın şöyle grafiğe dikkat ederseniz mercan yılanı olmayan ekosistemde yüksek, diğerinde düşük. O zaman düşük diyebilirsiniz. Mercan yılanlarına benzemeyen diğer renkteki yılanların hayatta kalma olasılığı her zaman daha düşük olmuştur. Çünkü şöyle baktığınızda mercan yılanını taklit eden kral yılanları hayatta kalmışken kahverengi taklit yılanları da yine hayatta kalma olasılığını yükseltmiştir. O yüzden üçüncü öncülü alamazsınız. Cevabınız Ceyhan şıkkıdır. Diğer bir soruya bakalım. Şimdi bir araştırmacı X, Y, Z, T canlılarını veriyor. Bu canlılar hangisi ototroftur diyor. Şimdi ototrof olması için ya kemosentez yapacak ya fotosentez yapacak. Her ikisi de ototrof canlıların yaptığı olaylardır. Her ikisi de karbondioksiti karbon kaynağı olarak kullanır. Fakat ikisinin kullandığı enerji farklıdır. Kemosentez inorganik maddeleri oksitleyerek bir kimyasal enerji üretir. Fotosentez ışık enerjisini bu enerjiye dönüştürür. O zaman ikisi arasındaki farkı mutlaka bilin derim canlar.
Peki bakalım. Karbondioksit özümlemesi yapar. Güzel. Amacımız zaten karbondioksiti kullanmasıydı. İnorganik maddeleri oksitleyerek enerjiyi üretimini gerçekleştirir. O zaman bu kemosentetik bir canlıdır. X kesinlikle cevabınızda olacak arkadaşlar. İki şıkka kaldık. Besinlerin dış ortamdan büyük parçalar. Sen niye çoktan gittin? Niye? Dışarıdan hazır alıyormuş. Ototrof canlı hazır alan bir canlı değildir. Y kesinlikle olamaz. Toprağa bağımlı yaşar. Bitki olabilir. Kloroplast organelinde enerji dönüşümü kesinlikle fotosentetik bir canlıdır. Cevabımız X ve Z'dir. Ayrıştırıcı canlılar kesinlikle ototrof canlılar değildir. Bizim gibi hazır beslenen canlılardır arkadaşlar. Beşinci sorumuzda iki durum verilmiş. Biri yaprakların kenarlarında bulunan açıklıklardan su ve suda çözünmüş çeşitli mineraller uzaklaştırılır. Bir diğeri de sitoplazmada bulunan fazla su kontraktil kofullarla hücreden uzaklaştırılır. Şimdi her ikisi de nedir arkadaşlar? Boşaltımdır. Peki özellikle şunu da söylemek istiyorum. Kontraktil kofullar özellikle protista alemine özgüdür. Başka bir alemde aramayın. Peki boşaltımın en önemli etkisi neyedir? Homeostaziye etkilidir. O zaman bir kesinlikle doğrudur. Boşaltıma zaten örnek dedik. Güzel. Peki bu canlı homeostaziyi sağlayarak, boşaltımını yaparak, canlılığını devam ettirerek çevreye uyum yeteneğini de sağlar mı? Kesinlikle sağlar. Cevabınız Edirne'dir. Altıncı sorumuzu hemen atlıyorum. Yedinci sorumuzda bir canlının özelliklerinden hangisine sahip olması prokaryot hücre yapısında olduğunu kesinlikle gösterir diyor. Bak bak bak, kesinlikle diyor. Şimdi şunu unutmayın. Prokaryot canlılar zarlı organel dediğimiz yapıya sahip değillerdir. Ama hocam ribozomu var. Canlar, ribozom zarlı bir organel değildir. Zarsız bir yapıdır. Biz buna organel sıfatını bile vermememiz lazım. Dolayısıyla Adana olmaz. Neden? Bütün canlılarda var. Organik bir besin üretme kanıtlamaz arkadaşlar. Çünkü bitkiler de ökaryot olmasına rağmen organik besin üretir. Peki metabolik aktivite ya da boşaltım sağlama, bunlar canlılık özelliğidir. Ama şöyle bir hücrenin içerisinde DNA'sı sitoplazmada alenen açıkta bulunuyorsa bu canlı kesinlikle prokaryot bir canlıdır. Diğer testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.